Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda niye konuşuyorum? Heh. Merhaba, şeker bak var arabanın içinde, gir. Lan girsene. Lan gir dedim demedim mi ben sana? Gir lan şuna. Gir lan. Git gitti arkadaşın da on silahın kullanmasını bilmiyor arkadaşlar.
Gel.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bak şeker var, şeker ama. Bak özel şeker. Godzilla oyuncağı da var. S C P oyuncağı, zombi, Svet Komedi canavarlarının oyuncağı da var. Öyle mesela. Şimdi arkadaş çocuklar. Lan senin gibi adam olmaz olsun lan, nasıl ikide bir
Götür falan oraya. Aa, kilit dışarıya. Oraya.
Arkadaşlar bakın şimdi. Yine çok güzel bir yere götüreceğim. Hatta o kadar güzel bir yer ki. İyi misiniz?
Lan o ölmemişler lan.
İyisiniz, yaşıyorsunuz.
Bunu öldür ben sana.
Gir lan içeri, finafi yapacağım şimdi. Ya ne olmadı ya.
Lan arabanın anahtarı lambası kalmış.
Lan sen ne yapıyorsun araban? Arkadaşlar şimdi ne yapalım? Kıyma makinesini adam koydum. Bakın buraya, buraya koyalım.
Keşke sivri tuzaletmiş bakır kameramanmış.
Lan,
Ha, bu arabanın üstüne girip oraya fırlasana bunu.
lan kalk lan kalk manyak adam. Şu arabayı
Olmuyor. Ha, kapıyı açmasını biliyorum ben burası. S ya S.
Yemiyor. Arkadaşlar düzelttim. Bir insan, bir insan, bir insan daha, bir de iskelet.
Burada araban varmış ya.
Evet iskeletçiyim. Sen neden yasamıyorsun?
Yaşıyor diyorlar. Şuna bassana. Tut abi şöyle tut. Sen ol. Aa şey yapsana. Şuna bassana. Akıllı yapmasana abi. Akıllı yap. Aa, sen o arabayla yanına götür akılsız. Tamam mı?
Manyak adam ya. Nerede kalmıştık?
Aa, sen bunu ev yapmamışsın. İşlerimizi sevdim.
Ya sen buradaki kapıyı nasıl çökmüştün?
Ver ben yap. Aa.
Nasıl yaptın söyle. Durdu.
Tamanza al elini abi. Tamanza yaz. Ay. Ayaklarım.
Lan. Çocuklarla tam burasını izlemeyin, kapatın.
İzleyin izleyin.
Hangi tamanca giriyor? İki tane. Güçlü olanında.
Hı hı. Hangisi böyle? Olur. Böyle kapıların kenarlarına sıkacaklar. Ben de öyle oldu.
on saat bununla mı var?
Ver abi, ben onun basit yöntemini biliyorum. Arabanın altına benzin koyar.
Ben de çünkü öyle olmuştu. Tamam şey yap. Sık benzini.
Nasıl benzin?
Ben bomba sıkıyorum.
Arkadaşlar devam ediyoruz. En bombası nerede ki?
Bomba yerine bak bakayım böyle.
Bomba yeri yok ki.
Sipon yok etkiler.
Kirayı saçma ama.
Normal silahlarla sıksan belki var. Mesela çok iyi.
A K yapayım, dur A K güçlü.
A K'den daha güçlü silahlar.
O kadarını da biliyorum ki ben mal değilim.
Niye patlamıyor? Ben sıktığımda patlıyordu. Değil mi?
Sen istedin. Sen Ya kapıyı kapat.
Ben
Ölmüyor mu? Patlamıyor mu? Lan maşallah nasıl arabasın sen?
sadece adamları öldürüyor bu. Patlatmıyor. Bu sefer bu arabayı bu sefer o arabayı
Al oğlum on saattir kırım.
oy
Sen ne, ne bakıyorsun lan?
götü de açık. Kilit.
Bana bakarsan şöyle bir şeyler çok güzel bir şey olacak bak. Bak. Öyle güzel ki bak. Bunun tadını biliyor musun?
İzleyebilirsiniz burası.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.